Hallaçlı Köyü'nde Mehmet Ağa Konağı'nın önündeyiz. Bu konak on dokuzuncu yüzyılda yaptırılmış Mehmet Ağa tarafından. Mehmet Ağa e, o dönemlerde bu köyün en zenginlerinden e, ve Kurtuluş Savaşı'nda da inanılmaz büyük destekler sağlamış. Hadi bu konağın ve Mehmet Ağa'nın hikayesini öğrenelim. Ee, Hakan abi, bize bu hikayeyi, bu konağı, bu konağın hikayesini, Mehmet Ağa'yı bir anlatabilir misin?
Tabii, memnuniyetle. Ee, Mehmet Ağa bin sekiz yüz seksen yılında doğmuş, e, Tataroğlu Halil Hacı Mustafa'nın oğludur. E, köyümüzün zenginlerinden, vaktiyle zenginlerinden bu konağı yaptırmış. bin dokuz yüz yirmili yıllarda başlamış. Fakat e, ülkenin e, o zamanda bulunduğu ekonomik durumdan ve savaştan dolayı e, bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında tamamlanabilmiş. Bu e, binada alt katı tamamen taş, üzeri, üzeri de e, burada yapılma, ileride bir çukurda yapılma, e, tuğladan yapılmış. E, zamanın en modern binalarından. E, üzerindeki e, rüzgar gülü sayesinde elektrik ve zaman, o zamanki e, modernize göre e, altında hidrofor varmış. E, suyu tamamen kendi imkanlarıyla üst katlara taşımışlar. Mehmet Ağa e, bin dokuz yüz yirmili Kurtuluş Savaşı'nda, İstiklal Savaşı'nda orduya bakabilmek için köyümüze üç tane fırın kurdurmuş. E, ileride olan, buradan beş kilometre uzakta olan Meşeliğinden e, odun getirttirip burada ekmekleri yapıp Haymana cephesine taşımışlar. Buranın ustaları, çalışanları e, burada kalan, harp zamanı kalan Rumların yaptığı söyleniyor. Ve aynı mimaride, aynı özelliklerde taşıyan İstanbul'da ve İsviçre'de var bir e, bu aynı şekilde bu binadan.
Peki kaç katlı? üç, bir, iki, üç mü?
Zeminle beraber üç katlı.
E kaç odası var?
E, odasının tam sayısını biliyorum ama yirminin üzerinde.
Peki Mehmet Ağa da kendisi burada mı yaşarmış?
Evet, burada kendisi burada yaşamış.